Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün 25 Şubat Cuma, Gulfstream Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün 9 koşulu bir programımız var. Genellemeye baktığım zaman bayağı bir kalabalık yarış programı ama birçok safkanın da yarıştan çıkacağı kesin gözüyle gördüğüm bir yarış programı. O yüzden çıkan safkanların belli olmasıyla bir oyun kurmanızı ben öncelikli olarak rica ediyorum. Bu arada tabii ki savaşın ikinci günü ve yine tüm şiddetiyle devam ediyor. Maalesef bayağı yıkımlar çok. Tabii ben de sürekli yurt dışı Ukrayna'yla sürekli görüşüyorum. Yani bir gün içerisinde hem Kiev'de arkadaşlarım var, oradan konuşuyorum. Odessa'da konuştuğum yerler var. Zaporojye'de konuştuğum yerler var. Herson'da deseniz aynı. Herson'u zaten Ruslar ele geçirmiş. Benim eşimin olduğu yerde. Belediye başkanı da şey yapmış. Gelin burada Rus bayrağını asın ama halktan bir kimseyi de vurmayın, öldürmeyin diye bir çağrıda bulunmuş. Bilmiyorum ne durumda. Bizimkiler de hepsi köy olduğu gibi herkes bir evde, büyük bir evde toplamışlar. Biliyorum o evin nerede olduğunu da çünkü eve yakın bir yerdeydi. Allah çaresizce düşünüyorum. Havalar da çok soğuk şimdi orada. Yani gece orası herhalde eksi 4-5 dereceyi buluyor yine. Yani soğuk. Geçen sene ben gittiğimde baya baya soğuktu. Ama benim tam soğuğun zamanda gittim. Hatta Kiev'e ilk gittiğimde eksi 21 dereceyi gördüm. Hayatımda ilk kez bir eksi 21 derece gördüm. Yani inanılır gibi değil. Millet vallahi nasıl dolaşıyor ben <laughs> anlamadım ben. Ama ben üşümedim. Sadece sabit kaldığım zaman ayaklarım üşüyordu. Yani öyle bir soğukluk vardı ama gerçekten donduruyordu yani. Bıçak gibi suratı kesiyor derler ya. Gerçekten öyle. Yani eşimin bulunduğu yerde de işte Kiev eksi 21 iken eşimin olduğu yerde yani Herson'da eksi 13, 14 o civarlarda bir soğukluk vardı. Yani yine soğuk yani. Biz burada 1 derece 2 derece gördüğümüz zaman donuyoruz. Düşünün artık. Allah yardımcılar olsun. Bugün bakalım işte görüşecekler görüşecekler diyor ama ne zaman görüşecek bunlar? Bir an evvel görüşsünler de şu ateşkes olayı olsun. İnsanlar artık korkudan ne yapacaklarını şaşırdı. Ya, yazık ya. Az önce televizyonda da şeyi gösteriyordu. Doğum yapan yeni doğan bebekleri gösteriyordu. İşte hepsi de yer altında yerlere geçmişler. Ya yazık insan işte bu savaşın kötü olaylarını hiç bunu düşünmüyorlar. Yani bir an evvel şu işleri halletseler. İnşallah temennimiz bu. Arkadaşlar ben hemen yarış programına geçeceğim. Kusura bakmayın böyle programda bu konuşmalar yapıyorum ama şu anda karşımda vallahi 24 saat artık at yarışını sadece bilgisayardan özetleri seyrediyorum. Artık sürekli haberlerde gözüm, Allah şu anda tam eşimin olduğu yeri de gösteriyor her sonu.
Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Bugün birinci koşudan itibaren başlayacağım. Arkadaşlar oranları aynı şekilde ben konuşmayacağım. Sizler en azından bakarak notunuzu alabilirsiniz. Bir kez daha bildireyim. Birinci koşu saatler 20.30'u gösterirken Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum yarışında 7 safkan yer almış olduğu bir koşuyla ilk startımızı veriyoruz. Tabii ki oranları vereceğiz. Arkadaşlar oranları ben 15 saniye kadar bir açık tutacağım. Sizler de 15 saniye kadar en azından faydalanırsınız. Notunuzu alırsınız. Bunu da bilgisini vereyim. Hemen birinci ayağın oranlarıyla başlayalım arkadaşlar. Koşacak at, bakın burada çıkan atlar da olabilir. 3, 4, 5, 6, 7 at burada gözüküyor. Bakın burada kaç tane at vardı? 7 at. Burada şu anda henüz çıkan safkan daha yok veya belli değil. Sizler de notunuz ona göre. <coughs> Evet, programımıza geçiyoruz. Şu an televizyonda şeyi gösteriyor. Bir sivil aracın üzerinden tank geçiyor ya. Ne kadar rezillik bir şey ya. Ulan hiç insan... İşte bazı askerler de gerçekten yani böyle bir fırsat olsa da bir şey yapsam diyor. Ya bu sadistik, bu başka bir şey değil ya. Ya sivil araç geçiyor. Sen üstünden tankla nasıl geçiyorsun ya? Allah Allah. İşte insanlıktan kopmuş şeyler oluyor ya. Al işte sana böyle. Yazıklar olsun ya. Resmen üstünden geçiyor Allah'ım ya. Arkadaşlar birinci koşuda yorumlara benim 6 nolu Sensei Lawrence, bu Master temsilcisi Miguel Angel Vasquez'de 4 nolu El Kile, bir Constitute temsilcisi Jose Ortiz'de ilk kez start alıyor ama bayağı iyi bir safkan. 7 nolu McCarthy, bir Clean temsilcisi Irat Ortiz Junior'la, bir de 2 nolu Millennium Kondo, bu Avaneza temsilcisi Romero Ramsey Marak'la şans verdiğim isimler. Yani 6, 4, 7, 2 ben bu koşudaki sıralama olacak. Günün ikinci koşusuna geldik. Maiden 3 yaşlı İngiliz'in 1000 metrelik sentetik yarışında burada 11 safkan gözüküyor. Hemen oranlara bir bakalım arkadaşlar. Sizler de notunuzu alırsınız. Evet, oranlar şu vaziyette arkadaşlar. Sizler de notunuzu alın. İkinci koşunun oranları.
Geçelim güzel Belgra'da işgal etmiş bir artı ve hemen altında o apartmanın bulunduğu bölge daha da derinlerinde yine aynı hanımefendinin fotoğrafını gördük.
<clears throat>
Avrupa kazanmıştı. Avrupa
Evet, programımıza geçelim arkadaşlar. İkinci koşudaki sıralama benim 5 nolu Mimis Beach House'a bir Point of Entry temsilcisi Irad Ortiz Junior start alacak olan bir isim. İlk yarışında bir sıfır çekti ama bu safkan bayağı iyi görüntüde. Orijinal olarak da çok kuvvetli. Daha sonra bir nolu One His Twice bir Wild Tiger Charge temsilcisi Jose Morales start alacak olan bir isim de iki yarış koşup iki tane güzel üçüncüye sahip. 6 nolu Cajun Mandate bir Cajun Priest temsilcisi Jose Ortiz'e start alıyor ve son yarışındaki ikinciliği bayağı iyi ve şu anda favori gözüken isim. 2 nolu Tetra Gramation bir War Dancer temsilcisi Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isim de ilk kez start alıyor ama yine iyilerden. Ve 3 nolu Danger Runner bir Animal Kingdom temsilcisi Paco Lopez'e start alacak olan bir isim de yine ilk kez koşmasına rağmen önlerde şansı gördüğüm isim. 5-1-6-2-3 benim bu koşudaki sıralama olacak. Günün 3. koşusuna geldik.
İsmini bilmiyorum ama
Şartlı dişilere ait 4 ve yukarı İngilizlerin 1000 metrelik çim yarışında 8 safkanın yer almış olduğu bu koşunun hemen oranlarına bakalım arkadaşlar.
saldırılarının simgesi oldu. Financial Times'ta İsviçre'nin Ukrayna
Evet, 3. koşunun oranları da bu şekilde arkadaşlar.
Daha dönüşüme dönmemesi, daha kararlı bir adım NATO'nun atması gerekmekte. Bu konuda ilgili olarak Sayın Genel Sekreter Stoltenberg'le yaptığımız net görüşmelerimiz var ve bu görüşmelerde de NATO'nun tavrı konusunda belirlediğimiz tavrımızı onlara da ilettik. Bugünkü toplantıda da NATO'nun
Evet arkadaşlar, programımıza geçiyoruz. Fazla da uzatmadan. 3. koşuda ben 7 nolu Baby Mo, bir Upstart temsilcisi Miguel Angel Vasquez'e start alacak olan bir isim. En azından performans olarak bayağı iyi gözüküyor. Daha sonra 4 nolu Warstar bir Revolutionary temsilcisi Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isim de yine iyi bir performansı sahip isim. Ve 1 nolu Simply the Best Constitution temsilcisi Irad Ortiz Junior start alacak olan bir isim de son güzel birinciliğiyle şanslı gördüğüm bir diğer isim olacak arkadaşlar. 7-4-1 benim 3. koşudaki sıralama. Günün 4. koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı Maiden dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metrelik kum yarışında 5 ve 8 10 safkanların ekür olduğu bu koşunun hemen oranlarına bakalım arkadaşlar.
Ne gibi adımlar atıyorsunuz veya var mı konuşacağız? Yoksa 10 binin aşağı çekmek, 10
Evet, oranları da şu vaziyette arkadaşlar.
Koyacaklarımızı zaten dile getirdim. Bir yandan sözümü belirttiğimde, orada bulunan grup tasarrufunda Kimi can tehlikesi varsa ve orada olmak istemiyorsa bu anlamda yardım etmek mevcut. Ama şu anda biliyorsunuz hava
Evet, oranlardan sonra hemen programımıza geçelim. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın açılış ayağı Maiden dişilere ait yarışta benim sıralama önce 3 nolu Hotterton Julie, bir Practical Joker temsilcisi Irad Ortiz Junior start alacak olan bir isim. Bir yarış görme avantajıyla burada start alacak olan bir isim. Markası gibi yine usta bir antrenöründe 2 nolu Sonicus, bir Ironicus temsilcisi Chettle Sutherland Bayan Jockey'li start alacak olan bir isim de yine bir yarış görme avantajıyla. 6 nolu Miles of Smiles, bir Protective temsilcisi Koray Lenera ile start alacak olan bir isim de güzel bir performansı var. Önce 3. arkasından 2. ve şu anda gördüğünüz gibi bayağı yüksek oranda bir AGF'ye sahip bir isim ve bir de 9 nolu I Believe in Magic, bir Noble Bird temsilcisi Miguel Angel Vasquez'e start alacak olan bir isim de ilk kez start alacak olmasına rağmen yine bugün etkili koşmasını beklediğim bir diğer isim olacak. 3, 2, 6, 9 bendeki sıralama bu şekilde. Günün 5. koşusuna geldiğimizde şartlı dişilere ait 4 ve yukarı İngilizlerin 1000 metrelik sentetik yarışı 6 safkan arasında koşacak olan bir yarışın hemen oranlara bakalım arkadaşlar.
Diğer farklı olduğu, özür dilerim, Afganistan'da daha genel alakada olduğu gibi Türk Hava Yolları'yla konuşup hazırlığımızı yapıyoruz.
Evet, burada 3 nolu safkan 5 bölü 6, 8 bölü 11, 0.8 gibi orana sahip. 6 nolu safkan 5 lira, 5 nolu safkan 6,5 lira, 1 nolu safkan 6 lira, 4 nolu safkan 7 lira, 2 nolu safkan 11 lira gibi orana sahip. Ben hemen programa geçeyim arkadaşlar hızlı bir şekilde.
Sakinleştiği zaman vatandaşlarımızı karayoluyla Moldova'ya.
Evet, buradaki arkadaşlar ben 3 nolu Six Feet Apart bir The Factor temsilcisi Junior Alvarado start alacak olan bir isim. Son yarışında bir maiden yarış kazandı ama numarayı alıp önde istediği tempo kurup yani yarım boyu bir boyu bir şekilde viraj döndükten sonra bir anda 4-5 boya ayırıp farklı yarış kazandı. Güzel bir yarış kazandı. Bence geleceğe açık safkanlardan birisi. Benim de bugün Banko Limanı olacak. Zaten yurt dışında da çok ön planda çıkan bir isim. Rakiplerine bayağı uygun bir rakipler de bulmuşken bence kazanması en normal sonuç olur. 3 nolu safkan benim bugünkü Banko Limanım olacak. Günün 6. koşusu Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1700 metre sentetik yarışında 1 ve 3 nolu safkanların ekür olduğu bu koşunun hemen oranlarına bakalım arkadaşlar.
Burada da biraz halihazırda kalan altın var. Zaten başından beri altın dernekleriyle de temas halindeyiz. Onların da Türkiye'ye tahliyesi konusunda keza aynı şekilde hazırlık.
Evet, oranlarımız şu vaziyette, hemen sizlerden notunuzu alabilirsiniz arkadaşlar.
Avrupa Konseyi'ndeki hakların bulunduğu madde, yani 8. maddenin işletilmesiyle ilgili bir karar alınacak. Biz bir Sizlere bu temaslarımızı devam ettiriyoruz. Diğer taraftan yine Cumhurbaşkanımız
Evet, hemen programımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu 6. koşuda ben 7 nolu Mr. Cellular, bir New York City temsilcisi Paco Lopez'e start alacak olan bir isim. Tek koşmuş olduğu yarıştaki güzel ikinciliğe benim de ilk sırada şans verdiğim isim. 5 nolu Trosser King, bir Trosser Beach temsilcisi Irad Ortiz Jr. start alacak olan safkanı bir ünlü Top Fletcher harasından gelme. İlk kez start alacak olmasına rağmen bugün çok ön planda tutulan bir isim. Bir de 3 nolu Eternal Flame, bir ekür avantajıyla start alacak olan bu Jimmy Kret temsilcisi Emisel Jaramillo'da en azından iki tane güzel yarışından sonra burada da çok şans verdiğim isim. Aynı şekilde ekürüsü de bayağı şanslı gözüküyor. Bunu da belirteyim arkadaşlar. 7, 5, 3 bendeki sıralama bu koşu için. Günün 7. koşusuna geldiğimizde şartlı 4 ve yukarı İngilizlerin 1600 metrelik kum yarışına. Burada 1 ve 2 ekürü, 3 ve 9 da ayrı ekürü arkadaşlar. Hemen oranlara bir bakalım.
Savunma Bakanı Cumhurbaşkanı'nın toplantının sonunda yine bazı notları iletirken bu kare çekilmiş. Burada da iki kısım isimler Cumhurbaşkanı'yla aynı masada, Genelkurmay Başkanı orada, Savunma Başkanı.
Evet arkadaşlar, oranlar bu şekilde. Burada çıkan safkanlar herhalde 3, 4, 5, 6, 7 tane at gözüküyor. 2 tane safkan çıkmış buradan. 2 ve 3 nolu safkanlar yarıştan çıkmış arkadaşlar. Buradan en azından bunu söyleyeyim. 2 ve 3 nolu safkanlar bu yarıştan çıkmışlar. Ben de 3 nolu safkan vardı. Neyse, o 3 nolu safkan yerine 4'ü ilave edebiliriz arkadaşlar. Evet, notumuzu aldıysak hemen yarış programımıza geçelim arkadaşlar. Evet, programımıza geçtik. Bir 7. koşu için benim sıralama şu şekilde. 6 nolu Disc Jockey, bir Bodomeister temsilcisi Irad Ortiz Jr. start alacak olan bir isim. Bayağı bir kalite ama biraz sıkıntılarından dolayı biraz az koşuyor. Çünkü sıkıntıları nereden anlıyoruz? Senede bir tane iki tane yarış koştuğundan arkadaşlar. Ama bu yıl en azından bir yarış koşmuş. 43 günlük bir ara vermesi fena değil. Bir Bodomeister temsilcisi bence şu anda Türkiye'de de favori. Favori hak eden bir isim. 7 nolu Red Flag Alert, bir Ghost Zapper temsilcisi Kore Lenera ile start alacak olan bir isim. Yine güzel bir grupta start almış bir isim. 5 nolu Flipping Fish, bir Uncle Troop temsilcisi Junior Alvarado start alan bir isim de yine bu aralar güzel bir formu var. Ve 1 nolu Sir Khan, bu Bayern temsilcisi Leonel Reyes start alacak olan bir isim de yine önlerde şanslı gördüğüm isim. Tabii ki bir de 3 nolu safkan yarıştan çıktı ama ekürüsü var. 9 nolu Little Demon. Hani ben çıkardım, 3'ü çıkardığım için ekürü olarak gözükmüyor. Bir de 4 nolu Boldness, bir Big Drama temsilcisi Hector Isaac Berrios'a da kuponlara dahil edebiliriz. 6, 7, 5, 1, 4. Ama dediğim gibi şablonda şu anda çıkardığım için 3'ü ekürüsünü dahil edebiliriz. Ekürüsü de çok formda. 9 nolu Little Demon'u da ilave edebiliriz. Ama şablona yazmadım. En azından bunu belirteyim arkadaşlar. Veya şablona yazalım şimdi. Kimsenin kafası karışmadan.
Evet, günün 8. koşusuna doğru geçiyoruz. Hemen geçelim günün 8. koşusuna. Şartlı dişilere ait 4 ile yukarı İngilizlerin 1500 metre çim koşusu. Şu anda 16 safkan gözüküyor ama en az 4 tane safkanın yarıştan çıkacağını belirteyim. Çünkü 12 at sınırlaması var burada. Bunun bilgisini vereyim arkadaşlar. Hemen oranlara bakalım. Bu oranlara bakarken en azından kimin çıktığında oradan az çok görürsünüz arkadaşlar. Buradan çünkü önceden çıkanlar belli oluyor. Türkiye'de çünkü belli 7'den sonra herhalde çıkanlar belli olacak. Şu anda saatler 18.33'ü gösterdiği için maalesef oranlar gözükmüyor ama çıkanları en azından görürüz. Evet arkadaşlar, buradan en azından benim 1, 2, 3 tane safkanım yarıştan çıkmış. Oranlar şu anda gözükmüyor ama çıkanları görebiliyorsunuz. Bakın 1 çıkmış yarıştan. Bu 8. koşudaki 1 nolu safkan çıkmış. Buradan 12, 13, 14, 15, 16 nolu safkanlar çıkmış. Yani 1, 12, 13, 14, 15, 16. Toplam 6 tane safkan yarıştan çıkmış arkadaşlar. Bunun bilgisini de vereyim. Ben burada hatta 14, 15, 16 yazmıştım. Şansa onlar da çıkmış. Yapacak bir şey yok. Hemen programımıza geçelim. Ben onu şablondan da az önce çıkardım. Burada dediğim gibi 1 nolu safkan yarıştan çıkmış. 12, 13, 14, 15 ve 16 nolu safkanlar koşmaz arkadaşlar. Benim burada sıralamam 8 nolu Secret Time. Bu Camacho temsilcisi Irad Ortiz Jr.'la 6 nolu Lilac Girl, bir Quiet Roa temsilcisi Tyler Gaffalione ile 3 nolu Amustis Anti-X, bir Super Silver temsilcisi Jose Ortiz'le bir de 5 nolu Rivendell, bu Lemon Drop Kid temsilcisi Junior Alvaro'da da şans verdiğim diğer isim. Yani ben normalde buraya kaç at vermiştim? Yani çıkanlar dedim bir iki tane çıkar dedim ama 3 tanesi çıktı. <laughs> Bir de favorilerim çıktı. Yani ben buraya 7 tane safkan yazmıştım. 4, 3'ü çıktı. 4'ü kaldı arkadaşlar. Yani 8, 6, 3, 5. Benim buradaki sıralama bu şekilde oldu o zaman. Tabi ilave yapmak istiyorsanız tamamen kararsız ama benim en azından öncelik şans verdiğim isimler bunlar. Günün son koşusuna geldik. Şartlı 3 ve yaşlı İngilizlerin 1400 metrelik kum yarışında 7 safkan arasında gözüken bu yarışın hemen orana bakalım. Bakalım yarışta 7 safkan var mı yok mu? Burada en azından çıkan safkanlar da gözüküyor.
Yani siz herhangi bir kesinti olmadan olması inşallah zor.
Evet arkadaşlar, burada da sonda bakalım 7 safkan vardı. Evet, burada da 7 safkan gözüküyor. Şu anda burada çıkan safkanlar yok. Oranlara bakabilirsiniz. Tabii ben bu ara haberlere bakıyorum ve tren garında insanlar çoğunlukla Türkler herhalde.
Bir defa
Trenlere binecekler işte Ukrayna'dan yolculuk için ama birisi de abi sürekli ateş ediyor. Artık nereye ateş ediyorsa millet de zaten korkuyor. Paniklendi. Allah Allah.
Muratların
Evet arkadaşlar, programımıza geçelim son koşu içinde. Benim burada sıralama 4 nolu Dr. Ron. Lucky Not Lucky temsilcisi Junior Alvarado start alan bir isim. Tek koşmuş olduğu yarışı kazanan bir isim. Ben de biraz da olsa ön planda çıkıyor. 6 nolu Bakatya. Bir Mucho Macho Man temsilcisi. Mucho Macho Man de benim çok sevdiğim atlardan birisiydi. Hatta altılı tuttuk onunla. Breeders' Cup'ın finalindeki o büyük kupayı kazanan bir isim. Hem de şeyle, Artiz'le. Steve neydi ismi? Steve artık adını da aklıma gelmiyor. Hatta filmlerde çıkıyor, dizilerde çıkıyor. Seabiscuit'ı seyreden varsa hani orada Jockey var ya işte o. Jose Ortiz'e start alacak olan bu isim yine ön planda tuttuğum isimler arasında bir de bir nolu Adventure Seeker. Bir Kozan temsilcisi Javier Castellano ile start alacak olan bir isim de yine önlerde şans verdiğim isim. 4-6-1 benim buradaki sıralama. Şablona yazmıyorum ama eğer bu üçlünün dışında at yazmak isterseniz bir de 3 nolu Luni Sima'yı da bu Ken Ice temsilcisini de Irad Ortiz Junior'a ilave edebilirsiniz. Ama ben 4-6-1'i bayağı ön planda tutuyorum. Eğer dileyen 3'ü de yazabilir. Şablonumuza gelelim. Şablonda bayağı şimdi çıkarma toplama yaptık. Birinci koşu 6-4-7-2, ikinci koşu 5-1-6-2-3, üçüncü koşu 7-4-1, dördüncü koşu 3-2-6-9, beşinci koşu 3 tek, altıncı koşu 7-5-3, yedinci koşu 6-7-5-1-9-4, sekizinci koşu 8-6-3-5, son koşu 4-6-1 arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, İspanya polislerinde birlikte muhtemelen.